Merhaba gençler. Yeni yılın ilk TYT Türkçe sorusuyla karşınızdayız. Konu ses bilgisi. Bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Trafikte geçirdiğim zamana acıyorum doğrusu. Sabah akşam aynı döngüyü yaşıyorum. Kırmızı ışıkta saatlerce beklemek kahrediyor beni. A şıkkında önü daralması denmiş. Acıyorum fiilinde acı yani dar ünlüyle bitmiş zaten. Burada görülmez. Yaşıyorum fiilinde yaşa yani A ünlüsüyle bitmiş. A ünlüsü I'ya dönmüş yani daralmış. A şıkkını eleriz. B şıkkında ünsüz düşmesi denmiş. Bu şıkkımız beklesin. C şıkkında ünsüz yumuşaması denmiş. Ünsüz yumuşaması P, Ç, T, K ile biten bir sözcük. Ünlü ile başlayan bir ek aldığı durumlarda görülebilirdi. Burada geçirdiğim sözcüğünde dık dik eki yani sıfat fiil ekindeki K ünsüzünün yumuşadığını görüyoruz. Yine kahrediyor sözcüğünde kahret derken T ünsüzünün D'ye döndüğünü yani yumuşadığını görüyoruz. C şıkkı elenir. D şıkkına geldiğimizde önü düşmesi denmiş. Kahrediyor bileşik eyleminde yine kahır sözcüğünün son ünlüsü I düşmüş. O zaman D şıkkı gider. E şıkkına geldiğimizde ünsüz benzeşmesi yani ünsüz sertleşmesi denmiş. İlk sözcüğümüzde trafikte sözcüğüne baktığımızda trafik D hal ekini alırken trafik T olmuş. Yani burada bir benzeşme var. Yine ışıkta derken ışıkta olmuş. İkinci bir ünsüz benzeşmesi var. O zaman cevabımız Bursa.